Günlerden bir gün iyi kalpli Holle anne bahçedeki çiçekleri sulamaya inmiş. O sırada evine doğru bakan üç tane iri yarı avcı görmüş. Holle anne merakla yanlarına gitmiş.
Hey yabancılar! Sizin bahçemde ne işiniz var?
Bu bahçe ve ev bizim av alanımızın içinde. O yüzden evinizi derhal boşaltmanız gerekiyor.
Evinizi yıkıp buraya bir avcı kulübesi yapacağız.
Ah, ama bu nasıl olabilir ki? Ben çok uzun yıllardır bu evde yaşıyorum.
Zorluk çıkarma hanım teyze. Eğer evi hemen terk etmezsen gece uykundayken evi tepene yıkarız. <laughs>
Avcılar kahkahalar atarak eve doğru ilerlemişler. Holle anne onları durdurmaya çalışmış fakat başaramamış. Avcılar baltalarıyla kapıyı, pencereyi yıkmaya başlamışlar. Holle anne büyük bir telaşla ormanın derinliklerindeki çiçek bahçesine koşmuş ve yüksek sesle yardım istemiş.
Yardım edin! Sesimi duyan yok mu?
Tam o sırada Emily kuyudan gelen sese dikkat kesilmiş.
Emily, yardım et!
Holle anne, bu sen misin? Neler oluyor?
Emily, ah, hemen buraya gelmelisin. Yardımın gerek.
Emily kanaviçesini bırakıp ipten tutunarak kuyudan aşağı inmiş. Holle anne onu gördüğüne çok sevinmiş.
Ah, Emily, bu sabah üç avcı gelip evimi yıkmaya başladı. Orayı av kulübesi yapacaklarmış.
Ah, sen yıllardır orada yaşıyorsun. Bunu asla yapamazlar. Hmm. Ah, aklımda bir fikir var. Hadi gel. Evini avcılardan kurtaracağız.
Avcılar evin içini darma duman ederlerken pencereden siyah bir gölge geçmiş.
Hey, şunu gördünüz mü?
O da kimdi öyle?
Bir ayı olabilir mi?
Aynı gölge pencereden ikinci kez geçince biraz paniklemişler.
He, yine geçti.
Bu kesinlikle bir ayı olmalı.
Avcılar oklarını da alıp bir hışımla dışarı çıkmışlar. Fakat karşılarında ayı değil, yaşlı, çirkin bir cadı görmüşler.
Ah, avcılar, bu ev hayalet ve perilerle dolu. Hemen kaçın buradan, hemen!
Avcılar çirkin cadının aslında Holle anne olduğunu anlamamışlar.
<laughs> Hayalet diye bir şey yoktur yaşlı cadı. Ha,
Eğer bana inanmazsanız başınıza büyük felaketler gelir. Ben bu ormanın en yaşlı cadısıyım.
Holle anne avcılara ne anlattıysa da ikna edememiş onları. Avcılar yine eve girip yıkıp dökmeye devam etmişler. Holle anne Emily'ye avcıları kandırmayı başaramadığını söylemiş. Emily'nin ise bir başka fikri daha varmış. Üç iri yarı avcı da evin içindeki eşyaları bir bir dışarı fırlatırken evde ürkütücü bir ses yankılanmaya başlamış.
Bö! Uuu! Ben bu evin ruhuyum. Sizi şimdi lanetleyeceğim.
Avcılar sesten çok korkmuşlar. Telaşla etrafa bakındıkları sırada masanın üzerindeki vazo pat diye düşüvermiş.
Ha? O vazo nasıl düştü?
Sen düşürdün.
Hayır, ben yapmadım. O yaptı.
Hayır, senin ayağın çarpmış olmalı.
Şu ürkütücü sesi çıkarmayı bırakın.
O sesi biz yapmıyoruz ki.
Neden bahsediyorsun? Biz yapmadık.
Avcılar aralarında tartışırlarken kitaplar kendiliğinden yere düşmeye başlamış. Avcılar korkudan dayanamayıp kendilerini dışarı atmışlar. Emily de gizlendiği koltuğun arkasından başını uzatıp pıs pıs gülmüş. Meğer avcıları sesiyle korkutan ve eşyaları şeffaf iple yere düşüren Emily'nin kendisiymiş.
Beyler, o yaşlı cadı aklımızı karıştırdı. Hadi işimize devam edelim.
Avcılar içeri girdiklerinde tam karşılarında kocaman simsiyah gözleri olan bir hayalet görmüşler. Avcılar ayakları birbirlerine dolanarak bir daha dönmemek üzere evden kaçmışlar. Meğer hayalet sandıkları şeyse Holle annenin ta kendisiymiş. Avcılar öyle hızlı koşmuşlar ki sonunda yollarını kaybetmişler. Bu sırada ormanda genç bir kızla karşılaşmışlar.
Hey genç kız, o tarafa gitme. Orada hayalet dolu bir ev var.
Galiba bizi lanetledi.
Ve yolumuzu kaybettik.
Aa, olamaz. Bu çok kötü. O halde bu anahtarı alın. Karşınıza altın bir kapı çıkacak. Oradan kaçıp gidin.
Avcılar aldıkları anahtarla oradan uzaklaşmışlar. Fakat bu genç kızın onları korkutan Emily olduğunu bilmiyorlarmış. Az ileride sahiden de avcıların karşılarına altın bir kapı çıkmış.
Kapıdan geçen her bir avcının kılık kıyafeti değişmiş. Baltaları ve okları yok oluvermiş.
Artık avcılık yapmayacağım ve tüm hayvanlar dostum olacak.
Doğaya her zaman saygılı olacağım. Ağaçları ve tüm bitkileri koruyacağım.
Kimsenin evine ve malına asla ama asla zarar vermeyeceğim.
Üç avcı da iyi kalpli birer beyefendiye dönüşüp oradan uzaklaşmışlar. Diğer yanda ise Emily mutlulukla Holle annenin yanına dönmüş.
<laughs> Gördün mü Holle anne? Evini geri alacağımızı biliyorduk. <laughs>
Evet, avcılar bizi değil, biz onları avlamış olduk.
Fakat Holle annenin evi darma duman olmuş, harabe haldeymiş. Birlikte evi tamir edip eski haline getirmeye karar vermişler. Ancak bunun için Emma'dan da yardım istemeleri gerekmiş.
Ama Emma o iş yapmayı hiç sevmez ki.
Emily çiçek bahçesine gidip Emma'yı çağırmış. Emma, Holle annenin yardıma ihtiyacı olduğunu öğrenince yanlarına gelmeyi sevinçle kabul etmiş. Günlerce yardımlaşarak evi onarıp her yerini pırıl pırıl temizlemişler. Akşam olduğundaysa leziz yemeklerle dolu bir masada oturup kadın dayanışmasının ne kadar önemli olduğunu konuşmuşlar. Çünkü kadınlar birbirlerine yardım ettiklerinde her sorunun çözümü çok daha kolay olurmuş. Ülkenin birinde göz alıcı baloların düzenlendiği, prenseslerin saatlerce dans ettiği pembe bir saray varmış. Diğer yanda bir göz, iki göz ve üç göz de tüm günlerini o sarayda dans edebilme hayaliyle geçirirlermiş. Çünkü saraya gidebilmek için bir davet zarfı gelmesi gerekiyormuş. Aylardır yaşadıkları eve tek bir zarf bile gelmemiş. Günlerden bir gün anneleri üç göz ve bir göze bir avuç dolusu altın vermiş. Bunlarla kendinize yeni kıyafetler alın. Eğer bir gün davet zarfı gelirse balo için giyinirsiniz demiş. Kızlar altınları bölüşmek için kavga ederlerken iki göz üzgün üzgün onları izlemiş.
Anneciğim, balo için ben de kıyafet almak istiyorum. Bana da altın verir misin?
Annesi cebinden çıkardığı değersiz eski bir küpe tekini iki gözün önüne atmış. Al bunu, bir değeri varsa bozdurur, istediğini alırsın demiş.
İki göz gözyaşlarıyla çıkmış evden. Çünkü annesi bir göz ve üç gözü sever ama iki göze hep kötü davranırmış. İki göz az ileride çöpün kenarında bir parıltı fark etmiş. Merakla yaklaşınca bunun bir çift kırmızı ayakkabı olduğunu görmüş. Tam deneyecekmiş ki annesinin çığlığı onu durdurmuş.
İki göz! İki göz! Çabuk gel ve yemeğimizi hazırla.
İki göz çabucak eve girip kimse fark etmeden ayakkabıları yorganının altına saklamış. Sonunda beklenen gün gelip çatmış. Bir göz ve üç göz çarşıdan yeni aldıkları kıyafetleri denerlerken kapının altından altın bir zarf atılmış. Zarfı bulan anne sevinçle bağırmış.
Kızlar, çabuk hazırlanın. Baloya gidiyoruz.
Kızlar hızlı hızlı hazırlanırlarken iki göz kardeşlerinin kıyafetlerinden birini giymeyi rica etmiş.
Bunlar bizim. Alamazsın. Bu kılıkla da baloya gelemezsin.
İki göz hüzünle odasına gitmiş. Kardeşleri ve annesi balo için evden ayrılırken o yorganın altına sakladığı ayakkabıları almış eline.
Ah, kırmızı ayakkabılar. Sadece sizi giyerek baloya gidemem ki. Bana yeni elbise lazım.
İki göz kırmızı ayakkabıları ayağına geçirdiği an üzerindeki yırtık pırtık kıyafetler gitmiş, yerine pırıltılı, gösterişli bir elbise gelmiş. İki göz kırmızı ayakkabısının sihrine inanamamış ve hemen heyecanla saraya gitmiş. Balo salonundan içeri girdiği an bir göz, üç göz ve anneleri gözlerine inanamamışlar.
Ah, bu mümkün olamaz.
İki göz sihirli ayakkabılarıyla öyle güzel görünüyormuş ki diğer genç kızlar hayran hayran onu izlemekten yerlerinden kımıldayamamışlar. Üç göz, bir göz ve anneleri utanç içinde sarayı terk ederken iki göz kırmızı ayakkabılarıyla tüm gece bir prenses gibi dans etmiş. Çünkü onun iyilikle dolu kalbi her şeyin en güzelini hak edermiş. Bir zamanlar uzak bir köyde sinsi ve iş yapmayı sevmeyen bir kadın yaşarmış.
Bu kadının Emily ve Emma adında iki kızı varmış. Emma hem tembel hem de yeteneksiz bir kızmış. Emily ise hem çok çalışkan hem de çok yetenekli bir kız. Fakat anneleri küçük olduğu için Emma'yı daha çok seviyor, onu hala bir bebek gibi görüyormuş. Bu yüzden tüm işi Emily'ye yaptırıyormuş.
Emily, hadi temizliği bitir de kanaviçe yapıp satmaya götür.
Annesi ve kardeşinin tembelliği yüzünden yalnızca Emily öğleden sonraları pazara çıkar ve el emeğiyle yaptığı kanaviçeleri satarmış. Eve vardığında ise annesi sadece Emma için yemek hazırlarmış. Emily ise yemeklerden arta kalanları yiyerek doymaya çalışırmış. Günlerden bir gün Emily kanaviçe yapmak için dışarıdaki kuyunun kenarına gitmiş. Kanaviçesini elindeki tığ ile ince ince işlemeye başlamış. O anda aniden bir horoz binmiş tepesine ve ötmeye başlamış.
Aa, ne yapıyorsun horoz? İn tepemden. Ah hayır, kaneviçem.
Emily kanaviçesini kuyudan aşağı düşürdüğü için çok üzülmüş.
Eğer annem bunu duyarsa çok sinirlenir. Uf, ne yapacağım şimdi ben?
Kafayı kullan, kovayı kullan. Kafa, kova, kufa, kova.
Emily horozun dediği gibi kuyuda asılı duran kovaya doğru uzanmış. Tam eliyle kovayı alacakmış ki bir an dengesini yitirip kuyudan aşağı düşmeye başlamış. Emily gözlerini açtığında kendini rengarenk çiçeklerle kaplı bir bahçede bulmuş.
Ne kadar da güzel bir yer. Nereye düştüm ben böyle?
Biraz yürüdüğünde karşısına bir tavşan çıkmış.
Yardım et bana lütfen. Havucu çıkaramıyorum.
Emily konuşan bir tavşan görünce ona yardım etmek için hemen yanına gitmiş ve tavşanın istediği havucu tek hamlede topraktan çıkarıvermiş.
Teşekkür ederim. <laughs>
Tavşan sevinçle uzaklaşırken
Hey, ne olur bana biraz su ver. Yoksa kuruyup çürüyeceğim.
Emily hemen gülün isteğini yerine getirmek için çeşme başına gelmiş, avucuna biraz su almış ve gülün köklerine dökmüş. Gül yeniden canlanmış, etrafa mis gibi koku salmış.
Teşekkür ederim. Sayende ömrüm daha uzun olacak.
Emily yoluna devam etmiş. Biraz sonra karşısına bir ev çıkmış. Evin önünde kötü bir cadıya benzeyen garip bir kadın ona bakıyormuş. Emily bu kadından çok korkmuş. Hemen oradan uzaklaşmak istemiş.
Benden korkmana gerek yok çocuğum. Gel sana söyleyeceklerim var.
Emily merakla kadının yanına gitmiş.
Benim adım Holle. Herkes beni çok sever. Eğer şu küçük evime iyi bakarsan burada istediğin kadar kalabilirsin. Tek yapman gereken her sabah yatağımı kuş tüyüyle kaplamak.
Zaten eve nasıl döneceğimi bilmiyorum. Bir süre sizin yanınızda kalabilirim.
Emily, Holle annenin istediği gibi eve çok iyi bakmış. Her sabah sıkılmadan Holle annenin yatağını da kuş tüyüyle kaplamayı ihmal etmemiş. Holle anne, Emily'yi çok sevdiği için ona akşamları çok güzel yemekler hazırlamış. İşte günler bu şekilde geçip gitmiş. Emily burada çok mutlu olsa da gerçek evini özlemeye başlamış.
Holle anne, seni çok seviyorum biliyorsun ama ben artık evime dönmek istiyorum.
Ah Emily, burada çalışıp bana eşlik ettiğin için çok mutlu oldum. Tabii ki artık evine dönebilirsin. Sana yolda eşlik edeceğim.
Ah, teşekkür ederim Holle anne.
Holle anne, Emily'yi büyük altın bir kapının önüne getirmiş. Emily bu kapıdan geçtiği anda üstü başı yepyeni giysi ve altınlarla kaplanmış.
<laughs> Bana sevgiyle çalıştığın için sana küçük bir hediye. İşte bu da kuyuya düşürdüğün tığ ve kanaviçen. Al bakalım.
Ah, çok teşekkür ederim Holle anne. Sen çok iyi bir insansın.
Daha sonra Holle anne Emily'nin gözlerini eliyle kapatmış ve ondan üçe kadar saymasını istemiş.
Bir, iki, üç.
Emily gözlerini açtığında kendini evinin önünde bulmuş.
Emily döndü, altın kız oldu.
Emily'yi gören annesi ve kardeşi Emma şaşkınlıklarını gizleyememişler.
A, a, ama nasıl olur? Nereden buldun bu kadar güzel bir elbiseyi?
Emma, sus bakayım. Canım kızım. Senin için çok endişelendim. Söyle bakayım, nereden buldun bu kadar altın takıyı?
Emily her şeyi bir bir anlatmış. O anda annesi de aynısını Emma da yapabilir diye düşünmüş. Büyük bir açgözlülükle Emma'yı da kuyunun kenarına yollamış. Emma elindeki kanaviçe ve tığı kuyudan içeri atmış. Peşinden de kendi atlamış. Gözlerini açtığında Emily'nin geldiği o gizemli bahçede bulmuş kendini. Biraz yürüyüp ilerledikten sonra bir tavşan görmüş. Tavşan havucunu topraktan çıkarması için Emma'dan yardım istemiş.
Ay, bir tavşan için ellerimi kirletemem.
Emma tavşana yardım etmeden oradan uzaklaşmış. Az ileride kurumak üzere olan bir gül görmüş. Gül ondan yardım istemiş.
Sana su mu veremem. Çünkü dikenlerin var ve ellerime batabilir.
Emma güle yardım etmeden oradan ayrılmış. Sonunda karşısına Holle annenin evi çıkmış.
Burada çalışacak birine ihtiyacınız varmış. Bana iş verebilirsiniz.
Holle anne Emma'ya evde yapması gereken işleri anlatmış.
Unutma, her sabah yatağıma kuş tüyleri sereceksin.
Emma her şeyi kabul etmiş. İlk gün güzelce çalışmış. Kuş tüylerini yatağa düzgün şekilde sermiş. Fakat sonraki günler iş yapmaktan kaçınmaya başlamış. Ev günden güne kirleniyor ve Emma, Holle annenin yatağındaki tüyleri umursamıyormuş. Holle anne, Emma'nın söz verdiği gibi çalışmadığını görünce çok sinirlenmiş.
Galiba artık eve gitme vaktin geldi senin.
Emma bunu duyunca çok sevinmiş. Çünkü bir an önce altın takılara ve güzel kıyafetlere ulaşmak istiyormuş.
Evet, evet. Artık ödülümü alıp eve gitmeliyim.
Holle anne onu altın kapının oraya getirmiş. Emma kapıdan geçtiğinde üzerine altın yerine çamur yağmaya başlamış.
Aa! Neler oluyor böyle burada? Bu da ne?
İşleri doğru şekilde yapmadığın için bu kapı sana altın yağdırmadı. Şimdi üçe kadar say ve evine geri dön.
Bir, iki, üç.
Sonra kendini evinin bahçesinde bulmuş. Onu gören horoz da ötmeye başlamış.
Emma döndü, çamur kız oldu.
Annesi ve kardeşi Emily onu çamur içinde görünce çok şaşırmışlar. Emma onlara Holle annenin verdiği işleri düzgün yapmadığı için ödülünün bu çamurlu kıyafetler olduğunu söylemiş. İşte o günden sonra Emma bir işi severek yapmanın önemini anlamış ve akıllanıp tıpkı ablası Emily gibi o da kanaviçe yapmaya başlamış. Böylece iki kardeş birlikte mutlu bir yaşam sürmüşler.